Hepinize merhaba güzel arkadaşlarımız. Andria bugün parkta arkadaşlarıyla beraber bakalım ne yapıyor kaydırakta. Ama dikkatli olun, tamam mı? Siz de bakıyor musunuz? Çok yaramazlar, hep sırayla beraber kayıyorlar.
Çocuk, böyle değil oyun ya. Bak, siz niye benim altımdan geçmiyor? E, e, geçecek ama e, kafam sıkıştı. Gerçekten mi? Hadi kardeş, hadi bakalım ceza ne? Ceza, ceza. Herkes kaçsın, herkes kaçsın. Kafamı kırdınız.
<laughs>
Çocuklar. Herkes dursun bir dakika, Ayşe'me kayacağım. Dur. Durun bir. Çık. Çık. Ayşe'me kayacağım. Çık. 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 Hayır diyorum. Çık. Bak, bak, çekil. Gel. Kimse Rüşo gelme bir dakika ya. Gelme dedim. Gelme. Ay gel.
Ama anneciğim bağırma.
Ayşe'me kayacağım.
Aysimacığım kay gel, gel. Gel, kaymak istiyor musun? Aysima kay gel sen. Aferin sana, kay. Kayıyor, kayıyor o da. <laughs>
Ya işte.
Bütün ayakkabılarını çıkartmışlar arkadaşlar. Bakıyor musunuz bu yaramazlarla? Deniz, Şo, Barış, Andria ve bir tane daha arkadaş var, adını bilmiyorum. Çok yaramazsınız, çok.
Anne, hadi.
Ver bana anneciğim.
Anne. Arkadaşlar. Ay, ay, çocuğum, şu açmayı getir. Tamam.
Hayır. Tren gibi, evet. <laughs> Öyle durun fotoğraf.
Şimdi arkadaşlar ben parktan eve dönüyorum.
Güzel arkadaşlarımız, hiç unutmayın biz sizi çok seviyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Güzel videolarımız var. Sizinle de paylaşmak istiyoruz. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Hoşçakalın.